Merhabalar, yeni videomuzda karşınızdayız. İzmir'in merkezinde, tam göbeğinde 1. Kordon, Vasıf Çınar Bulvarı, Şehit Nevres Bulvarı ve Ziya Gökalp Bulvarı'nda Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İzelman ilginç bir uygulamaya imza atıyor. Bu bölgede yaşayanlara ve işletmelere yönelik oradaki açık otoparklarda abonelik sistemi getiriyor. Yani parasını veren o yerin sahibi oluyor. Her ay diyor abonelik bedeli. Tabii bu uygulama daha hayata geçmedi. Hani nabız yoklama şeklinde buraları geziyor İzelman görevlileri. Bu da kordonda özellikle büyük bir paniğe neden oldu. Kordonda biliyorsunuz apartmanların altında hep işletmeler, barlar, restoranlar var. Önlerinde de küçük otopark, açık otopark alanları var. Burada işletmeleri geziyor İzelman yetkilileri ve burada aboneliğe geçeceklerini söylüyorlar. İddiaya göre de 7.000 lira aylık işletmeler için bir abone bedeli dile getiriyorlar. Tabii bunu duyan oradaki apartman sakinleri feveran etti. Bize ulaştılar. İşte bize yer kalmayacak, biz burada ihtiyacımız var, hastamız var, engellimiz var. Bunların otopark burada olacak ki daha yakın olacak ki biz de mağdur olmayacağız diye. Yani buraların hepsi işletmelere mi verilecek diye biz de Büyükşehir Belediyesi yetkilileriyle görüştük. Dedikleri işletmeler için bir abonelik bedeli netleşmemiş henüz. Vatandaşlar da yararlanacak bundan ve vatandaşlara da 3000 lira civarında aylık bir abonman ücreti belirleniyor. Tabii İzmir'de ilginç bir uygulama. Yani şimdiye kadar bu sisteme, yani diğer otoparklarda da abonelik var ama o bölgede yaşayan vatandaşların kendi evlerinin oradaki açık otoparklara bu şekilde abonelik sistemine geçilmesi İzmir'de bir ilk. İyi uygulanırsa belki verimli olabilir ama uygulanamazsa da birçok sorunu beraberinde getirir. Tabii bir de birinci kordonun şöyle bir kötü yanı var. Oradaki araç park sayısı sınırlı. İşletmelere verirseniz, işletmeler alırsa bir tane iki tane, oradaki bir iki vatandaş alırsa diğer vatandaşlar isterse ne olacak? Onlara yer kalmayacak ama birileri sürekli orada arabasını park edebilecek. Diğer vatandaşlar mağdur olacaklar. Ya Alsancak'taki otoparka gidecekler ya Kahramanlar'daki otoparka. Dedikleri gibi yaşlısı var, hastası var, engellisi var. Bir sürü sorun. İşte bu yüzden iyi düşünülmeli, iyi organize edilmeli bu süreç. Biz de bununla ilgili erhangulenç.com haber sitemizde haber yaptık. Umarız Büyükşehir Belediyesi yetkilileri de bununla ilgili vatandaşların kaygılarını giderme yönünde adım atarlar. İkinci konumuz ise İzmir'e yapılacak yeni adliye binaları. Geçtiğimiz günlerde erhangulenç.com'da bir haber yaptık. İzmir'in Bayraklı Sırtlarına, şehir hastanesinin olduğu bölgeye yapılacak yeni adliye binası ve ayrıca Buca'da daha önce Tınaztepe'de şehir hastanesi yapılacağı açıklanan yerin bir kısmına da, hastanenin yanına da bir adliye binası yapılması söz konusu. Biz bunu Instagram'da haberimizi paylaştık. erhangulenç.com'da haber yaptıktan sonra çok etkileşim aldı. Ama vatandaşların bir sıkıntısı var.
Tabii ki İzmir'deki adliye artık yetersiz, depreme dayanıksız mı, değil mi? Böyle bir muamma var. Bu yüzden yeni adliye binalarının yapılması doğru. Gerçi şehir hastanesinin olduğu bölgeye yapılacak bir adliyeye nasıl gidecek vatandaşlar? Oradaki trafik yoğunluğu daha da içinden çıkılmaz bir hal alacak. Ama yani bir ihtiyacın giderilmesi açısından da doğru. Yalnız buradan iktidara vatandaşların Instagram'daki haberimizin altına yazdığı yorumlarda çok önemli bir talepleri var. Adliye yapmak önemli tabii ama tek başına yeterli değil. Bugün Türkiye'de en büyük sıkıntılardan biri hukukun üstünlüğü konusunda yaşanıyor. Biliyorsunuz tabii ki yargı bağımsız, bir takım operasyonlar yapılıyor. Belediye başkanları gözaltına alınıyor. Bazı siyasi parti liderleri tutuklanıyor. Belediye başkanları tutuklanıyor ve yani bu durum tespiti için söylüyorum. Türkiye'de hukukun üstünlüğünün kalmadığını düşünüyor. Türkiye'de ne diyeyim yani büyük bir çoğunluk. Tabii ki olduğunu düşünen ve bu operasyonların, bu verilen kararların doğru olduğunu düşünen vatandaşlarımız da var. Onların da tabii görüşüdür ama genel kanaat ve benim de kanaatim Türkiye'de hukukun uygulanması konusunda, doğru ve tarafsız uygulanması konusunda bir aksaklık yaşanıyor. Yani vatandaşlar da diyor ki adliye yapıyorsunuz ama buralara hukukun üstünlüğünü de getirmeniz lazım. Yoksa ne kadar adliye yaparsanız, ne kadar cezaevi yaparsanız doldurursunuz ama önemli olan hukukun üstünlüğü. Yani bugün kalkınmanın, gelişmenin, medeniyetin en büyük anahtarı hukukun üstünlüğü. Umarız hukukun üstünlüğünün ve yargının bağımsızlığının daha kuvvetlendirileceği bir döneme gireriz. Vatandaşların bu yöndeki kaygıları giderilir ama tabii şu anda yaşandığı belirtilen aksaklıkların giderilmesi de öyle tabii hemen birkaç ayda giderilecek bir şey değil. Uzun bir süreç gerektiriyor. Ne diyelim, inşallah bu sağlanır. Üçüncü konumuz ise İzmir iş dünyasından. İş dünyası iş dünyası olalı böyle rekabet görmedi. Lucien Arkas ve Merve Arkas çiftinden bahsediyorum. Bugün İzmir'de en önemli 3 iş insanını say deseniz, en büyük 3 iş insanını say deseniz ya birinci ya ikinci sırada Lucien Arkas gelir. Arkas Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Eşi Merve Arkas da Monreve Grup olarak turizm sektöründe, işte yiyecek içecek sektöründe ciddi yatırımlar yapıyor. Hatta bu çift İtalya'nın Toskana kentinde de bağ aldı ve bu bağa da restoran ve otel kuracak. Yine Arkas'ın Torbalı'daki bağlarında da bungalov otel açtılar. Orada restoranları var. Ama Arkas çifti birbirlerine turizmde rakip oldular. Nasıl mı? Arkas Holding'in tek ortak olduğu Arkas Turizm şirketi var. Seyahat acentası olarak faaliyet gösteriyor yıllardır. Ama Merve Hanım Arkas Turizm varken kendine ayrı bir turizm seyahat acentası kurdu. Art Monreve Travel Agency isimli bir ajans kurdu. Kendi şirketiyle yola devam ediyor. Sanırız yani Arkas Turizm'den ya beklediği desteği göremedi ya da yani bir ortada bir sorun var ki kendi şirketini kurma gereği hissetti. Yoluna böyle devam ediyor. Hatta İstanbul'da da satışlara başlayacağını açıkladı Merve Hanım. Hatta bu rekabetin geçtiğimiz günlerde TÜRSAB'ın İzmir bölge seçimlerine de yansıdığı belirtiliyor. Merve Hanım, Merve Arkas şu an kazanan grupta yer almıştı ve yönetim kurulunda da bizzat kendisi yer almıştı kendi şirketiyle, ama Arkas Turizm'in ise karşıdaki adayı desteklediği belirtiliyor.
Ve hatta baskılar neticesinde en son Arkas Turizm'in imza sirküleri yetişmediği için oy kullanmadığı belirtiliyor. Yani iş rekabet bu noktada. Yani tabii ki yani iki farklı şirketle de faaliyet gösterilebilir ama yani bir çiftin iki şirketinin birbirine rakip olması da çok alışıldık bir durum değil. Bunu da İzmir İş Dünyası'ndan ilginç bir not olarak size iletmek istedim. Çok teşekkürler, sağ olun.